Tabi muhterem kardeşlerim, gerçekten şu zamanda içinde bulunduğumuz zaman zor bir zamandır. Zaten ahir zamandır. Eskiden salih insanlar daha fazla vardı. Allah'ın sadık kulları daha çok vardı. Ama maalesef zamanımızda azalmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuşlar. Allahu Teala Celle Celaluhu salih kulları birbiri ardına onları alır. Yani salih kulları vefat ettirir. Salih kullar bu dünyadan göçerler giderler. Geriye hurma ile arpanın kalıntıları gibi değersiz insanlar kalır. Kıymetsiz insanlar kalır ve Allah da Celle Celaluhu onlara iltifat etmez. Allah Celle Celaluhu onlara önem vermez. Maalesef bu zamandayız. İnşallah bizler muhterem kardeşlerim az da olsak inşallah taliplimiz Allah'ın rızası olsun. Peygamber Efendimizin yolu olsun inşallah ve Sadat-ı Kiram'ın, Seydamızın meşrebi olsun, yolu olsun inşallah. Muhterem kardeşlerim, tabi her zaman bizler bu meclislere ihtiyacımız var. Ama bu zamanda bu meclislere daha fazla ihtiyacımız var. Bu zamanda muhterem kardeşlerim, maalesef kalpler karışık. Maalesef muhterem kardeşlerim, zihinler dağınık. Bu zaman ahir zamandır, fitne zamanıdır. Maalesef ayaklar kayıyor muhterem kardeşlerim. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, sabahleyin insan, kişi evinden imanlı olarak çıkar, akşamleyin imansız eve döner. Akşamleyin imanlı evden çıkar, sabahleyin imansız olarak eve döner. Böyle bir zamandayız. Onun için bu zamanda bizim daha fazla ihtiyacımız var. Allahu Teala inşallah bizleri Sadat-ı Kiram'ın kapısının eşiğinde seyr-i sülûk yapmayı, tasavvufi terbiyeyi almayı ve inşallah Allah'a Celle Celaluhu yönelmeyi bize nasip eylesin muhterem kardeşlerim. Onlarla beraber oldu mu insan hem zahiren hem manen kalbi huzurlu, gönlü huzurlu ve onların inşallah manevi koruması altında olmuş oluyoruz. Allah-u Teala bizi mahrum eylemesin inşallah. Salihlerin meclisi aynı misk muhterem kardeşim karıştırmak gibidir. Ne kadar onlardan bahsetti mi insan, inşallah orası hem Allah'ın rahmeti yağar, hem rahmet iner ve hem de inşallah Orada manevi bir koku yayılır. Allah-u Teala bizi inşallah o rahmetten ve bereketten istifade eylemi bize nasip eylesin.